Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tam altın peşinde oynayacağız. Ben bugün kuzenimin kanalından yapacağım. Benim adım İlknur Aysun Türk. Ee, eski kardeşimin kanalından da video çekiyordum. Bugün kuzenimin kanalından video çekmeye karar verdim. Hadi başlayalım. iki bin yedi. Tamam. Evet, go. Başla. Evet. Zıplıyoruz. Alttan geç. Sola sağa dön. Ay sola işte arkadaşlar, kafam karıştı. Hop, hop. Ben bu oyunu kaç kere yüklemiştim. Size de tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun. Aa, yandım.
Merhaba arkadaşlar.
Reklam izleyemeyeceğim. Burada kuzenim var. İsterse kendisini gösterebiliriz. Durun. Evet, merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, tahta şeyine giriyoruz. Burada da Meryem diye bir kuzenim var. İstanbul'dan geldiler. Evet, yetmiş beş T L'ye bir havuz yaptık. Dur. Burada kedimiz var ama gözüktürmüyoruz.
Arkadaşlar şu ileride de yavru kedilerimiz var.
Evet. Evet. Ama yok, geçersiz. Evet. Bu kadar.
Başla. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir işim çıkmıştı. O yüzden hemen durdurdum. Biri çağırdı. Evet, şimdi oyunumuza devam edebiliriz. Sol, orta. Paraları takip etmemiz lazım. Paralar da çok önemli. Paralar olunca yeni yerler kazanıyorsun. Zıpla. Ay. İki kat. Evet. Bomba aldı. Evet. Şöyle uçak. Uçak çok iyi. Uçakta hiç engel çıkmıyor ve çok güzel para kazanabiliyorsun. Evet. Şu an paramız kaç olduğunu göremiyoruz. Ka Aa, yandım. Evet. Şimdi bomba açıyoruz arkadaşlar. Hı, açılmıyor. Ücretsiz.
yirmi bomba, yirmi güç elmas, beş elmas. iki bin lira olup bu da toplayabiliriz. Evet. Devam. Aa, oldu. Evet. Hmm. Evet, başlıyoruz. Seçili. Kilitli. Burada maskeler var. Maskeleri toplayınca yeni karakterler alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sekiz yüz elli, yedi yüz, dört yüz otuz maske, iki yüz. Ondan sonra otuz maskeyle kırk bomba, iki yüz doksan beş maskeyle ise seksen bomba alabiliyoruz. Evet, şimdi başlayabiliriz. Go. Başladı. Aa, bakın bahsettim, bir tane bile bombamız çıktı bile. İkincisi, iki, evet.
Orada.
Aa, oh. Evet, bir tane daha gördüm arkadaşlar. Alacağım. Maskelerle yeni karakter, yeni şeyler alabiliyorsunuz. O yüzden bu maskeler çok önemli. Ben de hep maskeleri toplama hem de paraları toplamaya. Ee, kedilerimiz miyavlıyor gördüğünüz gibi. Ee, biz çatıdayız. Evet. Ee, evet. Bir tane para şeyi aldık. Evet. Bir tane daha maske. Bir tane daha maske. Bir tane daha. Hem paraları hem de maskeleri yakalamaya çalışıyorum. Şu an dokuz tane, on tane maske kaldı.
Hadi. Anne.
Aa!
Halil dikkat et.
Hırsızın kamyonuna geldim arkadaşlar.
En kolay.
Aa, yanma.
Ne?
Dikkat et.
Bak şu kırmızılara dikkat et. Kırmızı yanan yerlere geçme.
Ben ben hepsinden geçiyorum ama yanlışlıkla gelmeyelim onlara. Ah, ben o büyükten zıplayamadım. Zıplayalım ama zıplayamadım. Onun için hep yandım. Sakın.
Uçak!
Uçağı biz bitirdik Halil'le beraber arkadaşlar.
Lütfen sen yanma.
Uçak en kolaylarından birisi. Üstünden zıplanmıyor. Üstünden zıplamaya çalışma.
Yanma. Ya.
Ne?
Arkadaşlar ya. Beş tane kullanacağız artık.
Yine basıyorum. Dikkat et.
Savaş yerine arkadaşlar on bir maske, üç yüz yirmi yedi tane ise para topladık. Ee, daha çok çok oyun oynayacağız. Ee, kuzenim de yanımda. O da bir sürü e, m, videolar çekecek. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı da unutmayı unutmayın. Kardeşim, e, kuzenim Minecraft videoları çekiyor ama ben bir değişiksi
Hep Minecraft değil. Bazı oyunlar da çekeceğim arkadaşlar.
Mini World de çekiyor bazen.
Mini World falan onları da çekeceğim.
Evet, başladık arkadaşlar. Ben de bir değişiklik olsun, e, tom altın peşinde çekelim dedim. O da tamam dedi. Biz de çektik, çektik.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Sonra iki maçta topladık. Üç maçta oldu.
Para da toplaman lazım, lazım. Çünkü inşaat yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımın adını da değiştireceğim.
Mini World, e, çünkü Herobrine yazınca normal e, filmdeki Herobrine çıkıyor.
Herobrine'di.
O yüzden kuzenim.
Ve bulunması çok zor oluyor. O yüzden kanalımın adını Herobrine değil.
Evet, ben şimdi birazdan değiştireceğim ama video bitirdikten.
Şeyler yapsak. Bırbır yapsak. Arkadaşlar Bırbır kanalımın adı olacak.
Yani belki ben başka bir tane kanal adı koyabilirim.
Bırbır.
Belki bu olmalı arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Yorumlara belirtin. Kanalın adı ne olsun? Yorumlarda bekliyoruz. Değil mi Ali?
Evet.
Şarkı da başladı. Çok hızlandık birazcık. Şu an hala yavaşız ama. Ben maske toplama işinde çok iyiyim ama yani. Tabii ki de şey kullanacağım. Her bir şey sakıncası yok değil mi? Bombalarını kullanıyorum ama
Yok yok bir şey olmaz.
maske de almam lazım. Çünkü maskeyle sen ye-, e, yeni karakter istiyor musun?
Hı hı.
O zaman şey yapacaksın. Bu maskelerden toplamaya çalışacaksın. Tamam mı? Tamam mı Ali?
Toplamama da gerek yok. O maskelerden bir tane verdim mi para veriyor sana. Aa, en kolayı ben oynaya ben şey yapabilir miyim?
Aşkım. Nereye girdik? Aa, burası çok güzel ya. Evet, yapabilirsin. Ama yanma sakın. Maskeleri de topla.
Yanmam. Fucking tamam.
Yanımda kuzenim var. Merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Evet.
Hop uçuruyor bizi arkadaşlar. Uçan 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 yeri. Çok güzel uçan yeri. Çok seviyorum. Abi sakın yanma Ali. Bak senin kafanı kırarım.
Yüksek rekor dedi.
Ver çıktık. Çek çek elini, çek elini Meryem. Meryem elini.
Bomba.
Ben harcayamadığımız için reklam izlemek zorundayız.
Reklam. Arkadaşlar bir
Çok özür dileriz. Neyse ama şarkı dinleyelim hem de.
Arkadaşlar bunun videosunu da çeksem ben.
Evet. Hem şarkısını da dinlemiş oluruz. Halil bu videoyu da çekecek. Yarın belki çekebiliriz.
Abla bunu yüklediğimizde şarkı bundan geliyor.
Evet. Reklamı atlıyoruz.
Bu oyundan geliyor.
Evet.
Kendiliğinden koymuyorlar.
Arkadaşlar bin oldu. Ama kasıyor arada bir, o yüzden. Arkadaşlar yine bir yere girdik.
Atıyor en kolay ya. Bu çok kolay. Ben yapayım mı? Dur dur ver bana. Ben çok kolay.
Ne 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 ne.
Bak ama yandıksa bomba.
Reklam izlememeliyiz çünkü arkadaşlar rahatsız oluyor değil mi arkadaşlar?
Oyundan bahsedeyim. Free Fire. Kendine has
Evet.
Dur.
İnşaat yapalım.
Çok paramız var.
İki katlı ev yapacağım. Şimdi bakın iyi izleyin. Sihir yapacağım. Wow, pitiu. Sihir. İki katlı ev oldu. Evet. Daha şey. Evet arkadaşlar. Ay. iki yüz elli. Ama hırsız bizim her şeyimizi çalıyor arkadaş. Gerizekalı hırsız. Değil mi Meryem? Altı. Hı.
Görüyorum.
Evet. Şimdi sıra go. Başlattık arkadaşlar. Tam başlattık. Halil geldi. Bir şey söylemek ister misin Halil?
Yok.
Tamam. Şimdi. Arkadaşlar az önce tablet düştü. Son anda kurtardım. Son anda. Yani aşırı son anda. Ucunda ucunu tuttum. Değil mi Halil?
Arkadaşlar bir de biz çatıdayız. Yerleri hepsi beton. Hiçbir şey yapılmamış.
Evet. Yani kırılır. kırk altı T L dört maske. Halil'im. Go. Evet. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar e,
Uça!
arkadaşlar e, bu yanana kadar ben konuşmayacağım çünkü çok zaman alıyor, dikkatim dağılıyor, yanıyorum hemen. O yüzden herkese bye bye.
Oo. Atop da arıyorum.
Arkadaşlar ama ben nereden görebilirim onu? Yani nasıl önüme çıkabiliyor?
Ben öyle bir reklam için orta arkadaşlar.
İnterneti kapatacağız arkadaşlar mecburi. Çünkü her zaman reklam giriyor. Arkadaşlar ben paraşütteyim, iniyorum. Nasıl göreceğim yani? Önüme çıkıyor. Garip yani. Angelo alacağız birazdan. Angelo'nun yerini de alacağız arkadaşlar. Angelo'nun yeri ama çok güzel. Yerleri size gösteririm ben. Şimdi uyandığımda.
Ben onun yerine bile geçmiştim.
Hı hı. Kardeşim var, bunun da videosunu çekiyor. Ama belki çekmemiş de olabilir.
Arkadaşlar benim kanalım yokken ben bunu oynuyordum. Adalardan son bir tane kalmıştı. Onu da sıkıldım. Gitmedim oraya kadar. Sildim bıraktım. En baştan aldım.
Hı.
Her şey.
Evet arkadaşlar, oynuyorsun, siliyorsun oyunu.
Bütün karakterleri almıştım.
Bütün mü?
Sıkıldım sildim.
Bütün mü?
Evet.
Abi.
Hayır yani.
Hı. Ha. Evet arkadaşlar, size yerleri de gösterip videoyu kapatmayı düşünüyorum. Çünkü çünkü bilmiyorum. Ama ilk önce bir reklam izlemem lazım. O yüzden yapmıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi size yerlerini göstereyim. Burası Angela'nın yeri. Burası bunun yeri. Burası bunun yeri. Burası bunun yeri. Burası bunun yeri.
Kesin kilidi açıldı.
Burası da bunun yeri. Burası da bunun yeri. Burası da bunun yeri.
Evet arkadaşlar. Yarış yapacakmış.
Ne yazacaksın? Adın için. Player'e.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Player bir. Tamam o zaman. Sen ilk hızlı ol, tamam mı?
Tam deneyeceğim.
Hadi.
Bir.
Biz heyecanmaya çalışalım tamam mı? Oraya bas, oraya bas. Ama çok geç olacak sen. Hızlı olman lazım. Hızlı. Hızlı gidiyoruz bizden ya. Onlar bile bizden önce gitmişler. Bir şey olmaz bir yere basarsan. Bak gördün mü? Bas sen de. Hızlı olman lazım. Bak böyle yavaş gidiyorsun. Ha. Bak sen kazandın.
Hayır, ben üçüncü oldum.
Bas, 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 bas.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Herkese görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.